Evet, merhabalar sevgili dostlar. Ahmet Baş Hakçı kanalından hepinize merhabalar, saygılar, sevgiler. Hayırlı cumalarınız olsun. Taşlık Köyü Kumlu Sırt mevkiinden sizlere güzel manzaralar izleteceğim. Köyümüzün en güzel manzaralı yeri burası. Evet.
Herkese merhaba. Herkesin cuması mübarek olsun. Ahmet Baş Hakçı kanalına hoş geldiniz. Herkese sevgi ve saygılarımızla. Bugün hem evde eksiklerimiz vardı. Dedik eksiklerimizi giderelim. Alışverişimizi yapalım. Dönerken de köyümüzün en güzel yerini sevgili takipçilerimizle paylaşalım.
Çok güzel. Aşağıya gördüğünüz yer Askoroz dediğimiz yer. Gündoğdu Askoroz. Evet, şu sırttaki evlerin olduğu yerden muhteşem bir manzara var.
Tam net görüntülü. Bu arada köyümüzü de tanıtmış olalım ki köyümüzün güzel yerlerini sevgili takipçilerimizle paylaşalım. Köyümüz çok güzel. Harika bir manzarası var. Yaşanılır, yaşanılır bir yer. Çok beğeniyoruz biz buraları. Yerimiz, doğamız, köyümüz çok güzel. Aşağıda balık çiftliklerimiz var. Hemen önümüzde balık çiftliklerimiz var.
Evet, şimdi nostaljiyle şöyle bir turlayalım.
Turlayalım.
Evet, evimize doğru yola çıkıyoruz artık. Alışverişimizi de yaptık. Manzaramızı da çektik. Köyümüzün güzel yerlerini de gösterdik sevgili takipçilerimize. Şimdi evimize doğru yol aldık. Bu gördüğünüz mahallede eşimin dedesinin mahallesi, yani kayınvalidemin babasının köyü. Buralar çok güzel.
Ben çocukluğum buralarda geçti.
En güzel manzarası harika olan yer burası. Tam arsalık yerler buralar. Az daha aşağıdan baktığın zaman tam böyle köşk yapılacak yerler buralar. Eskiden köylerimiz, mahallelerimiz daha kalabalıktı, daha neşeliydi, daha şendi. Zaman geçtikçe herkes şehir hayatına, apartman hayatına
Yazın yine doluyor da köyler. Şimdi
haliyle özenti oldu. İmkanı olan, evi olan gitti. Şimdi köylerde pek yazın daha kalabalık oluyor, güzel oluyor, şen oluyor ama kışın kimse kalmıyor. Hemen hemen herkes aşağılara, şehirlere, evi olan, dairesi olan gidiyor. Olmayan da bizim gibi köyde. <laughs> Yazın güzel, kışın biraz zor oluyor ama Olsun, buna da şükürler olsun. Ne yapalım? Allah'ım sağlık sıhhat versin, huzur versin. Beden sağlığı versin.
Amin.
Her şey olur inşallah. Tabii her şey Allah'ın nasip etmesiyle olan şeyler. Yol atladı. Az daha yol atladı. Çocuk işte bak hemen böyle anında yol atlar. Allah'ım korusun yarabbim.
Bak buradan bizim ev gözüküyor.
Evet.
Çatısını.
Işık vuruyor ya karşıdan. Almıyor orayı. Karşıdan ışık geldiği için gözükmüyor. İşte kameranın açısı da çok önemli. Karşıdan ışık vurduğu zaman net net görüntü olmuyor. Yaz oldu mu buralar insan cıvıl cıvıl kaynıyor. Çay toplayan mı istersin, alım yerine çay satmaya gelen mi istersin? Şen şakrak mahallemiz. Şimdi biraz size sessiz ve ıssız gelebilir ama öyle değil yani. Evet.
Mahallemize girdik. Şu anda mahallemizin içinden geçiyoruz. Evet.
Evimize geldik.
Sarı oğlan da bizi bekliyor kapıda.
Evet sevgili dostlar, şimdilik hoşça kalın.
Tekrar cumanız mübarek olsun.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.